Çinli otomobil devi, Alsvin modeli ile Türkiye pazarına girmeye hazırlanıyor. Arabanın başlangıç fiyatı ise çok konuşulacak. Son zamanlarda Türkiye otomobil üreticilerinin uğrak pazarlarından biri haline geldi. Bu durumun temel nedeni Türkiye'de sıfır otomobillerin model fark etmeksizin yok satması. Nitekim bu durum Çinli otomobil devi Changan ve S A I C'in de dikkatini çekti. Kısa süre önce S A I C, şimdi de Changan Türkiye pazarına girmeye hazırlanıyor. Bilindiği üzere Changan dünyanın en büyük otomobil üreticilerinden biri. Hatta Asya pazarının büyük bir bölümü de Changan'ın elinde. Çinli dev Asya pazarını domine ettiği için şimdiye kadar başka pazarlara açılmaya gerek duymamıştı. Lakin Türkiye'deki satışların beklenenin ötesinde olması Changan'ın fikirlerini de değiştirdi. Çinli devin ülkemizde satışa sunacağı ilk model ise Alsvin olacak. Hemen baştan belirtelim. Alsvin, genel olarak Changan'ın en çok tutulan modeli. Bu durumun temel sebebi de en ucuz modeli olması. Zira Asya pazarında Alsvin standartlarında bu kadar ucuz bir otomobil bulunmuyor. Nitekim Türkiye'de de aynı durum söz konusu. Alsvin modeli donanım açısından Egea'yı andırıyor. Yani bugün standart bir Egea'da karşınıza çıkan tüm özellikler Alsvin'de de mevcut. Bu otomobilin Egea'ya kıyasla en önemli artısı ise fiyatı. Hali hazırda Fiat Egea ülkemizde dört yüz doksan bin T L civarında fiyatlardan satılıyor. Lakin bu fiyatlara sıfır Egea bulmanız da hayli zor. Alsvin ise Türkiye'de vergiler dahil üç yüz elli bin T L gibi bir fiyattan satışa çıkacak. En azından son haberler bu yönde. Hali hazırda Alsvin'in en çok sattığı pazar ise Pakistan. Otomobilin Pakistan fiyatı ise T L bazında yaklaşık olarak üç yüz bin T L. Bu meblağdan Pakistan vergilerini çıkıp ülkemizdeki vergileri dahil ettiğimizde karşımıza üç yüz elli bin T L'lik bir etiket çıkıyor. Changan'ın Türkiye operasyonu için hazırlıklarını büyük ölçüde tamamladığı ve büyük bir aksilik yaşanmazsa önümüzdeki Kasım ayında ülkemizde satışlara başlayacağı söyleniyor.